Çocuklarımız ve gençlerimizin uyuşturucu kullanımının önüne geçme konusunda anne duyarlılığından faydalanmak amacıyla En İyi Narkotik Polisi Anne projesi hayata geçirildi. Uyuşturucuyla mücadelede annelere yönelik farkındalık ve bilinçlendirme çalışmasının yürütüldüğü proje kapsamında Ödemiş İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce bilgilendirme faaliyetleri gerçekleştirildi.
Bugünden itibaren İçişleri Bakanlığımızın En İyi Narkotik Polisi Anne sloganıyla ortaya koymuş olduğu projenin açılışını ilçemizde gerçekleştiriyoruz. Uyuşturucuyla mücadelede bakanlığımız annelerimiz konusunda farkındalık yaratmak amacıyla böyle bir projeye başladı. Şöyle ifade edebilirim. Polisimiz, jandarmamız dışarıda bu zehirle, uyuşturucuyla, bağımlılıkla mücadele ederken içeride de annelerimiz, çocuklarımızı bu zehirden kurtarmak için bir farkındalık oluşturmalı. Çocuklarına, çocuklarının hareketlerini izlemeli ve bizleri bilgilendirmeliler. Hep beraber bu konuya eğilirsek bu konuyu da başarılı olacağımızı düşünüyorum. Ben annelerimizi bu konuda farkında olmaya, çocuklarını izlemeye ve bu konuda bize yardımcı olmaya davet ediyorum. Teşekkür ederim.